Değerli izleyenler, öncelikle hoş geldiniz. Mutlu akşamlar, mutlu haftalar diliyorum ve bu akşamki oynanacak Şampiyonlar Ligi mücadelesinde bir Galatasaraylı da olarak temsilcimiz Galatasaray'a canı yürekten başarılar diliyorum. Şimdi videonun başlığı çok fazla izlensin, dikkat çeksin diye seçilmiş değil. Zaten önceki videolarımızdan biliyorsunuz. Böyle bir paralel kanal yapımız vardı. Bu kanalın yukarı yönlü kırılması durumundaki mevcut durumda şu anda kırılıyor gibi gözüküyor. Daha bir hafta var onaylanmasına. Bu yapının kırılması durumunda kanalın formasyonel hedefinin seksen dört bin sekiz yüz dolar olduğunu ifade etmek istiyorum. Yani ortalama seksen beş bin dolar gibi bir hedef var ki velev ki buraya ulaşmasa da bu kanal yapısı yukarı yönlü kırıldığı için tabii ki ilk beklenti fiyatın buradan yukarı yönlü hareket etmesi olur. Bakın bu sinyaller çok fazla gelmez arkadaşlar. Belki bir sonraki ay bu fake olabilir. Yani isterse mesela hani kanalın alt yapısını da düşünmeyin. Düşen trend olarak kabul edelim bunu. Hatta üç temas olmadığı için potansiyel bir trend olarak kabul edelim. Yani burada bu bir fake de olabilir bu kırılım. Yani bunu bilemiyoruz tabii ki net olarak ama bu tarz sinyaller böyle çok sıklıkla görebileceğiniz şeyler değildir. O yüzden dikkate almak lazım. Önemli bir sinyal eğer mevcut fiyat seviyesiyle onaylanırsa bu ay kapanışı bu şekilde çok önemli bir sinyal gelmiş olacak. Onu ifade etmek istiyorum. Şimdi önceki videolarımızda otuz dört bin dolara kadar fiyatın ulaşacağını söylemiştik. Hatırlayalım. Mevcut görüntüde sıkıntı yok. Buradan tekrar yukarı yönlü bir hareket nereye kadar gelebilir? Ben ben belki de şahsi düşüncem bir önceki zirve aynı bu Wyckoff şemalarında ifade ettiği gibi bence denenecek gibi gözüküyor. Yani burada otuz bir bin dolar diyebilirsiniz veya diğer şemaya göre biraz otuz bir bin doların üzerinde fiyatlanabilir. otuz üç bin, otuz dört bin dolarlara kadar belki devam edebilir. Böyle bir yükselişi görebiliriz önümüzdeki günler. Fiyat adeta otuz dört bin doları yardı geçti. Yani otuz beş bin dolar küsürlere kadar ulaştı. Şu anda anlık otuz dört bin beş yüz civarlarında seyrediyor. Yine şöyle bir genel piyasa analizi yapmak gerekirse tablolarda herhangi bir sıkıntı olmadığını öncelikle ifade etmem gerekiyor. Aylık görüntü zaten az önce ifade ettik. Gayet güzel. üç haftalıkta şu anda herhangi bir sıkıntı yok. iki haftalık da gayet güzel gözüküyor ki çok önemli bir sinyal geliyor baktığınız zaman. Bakın en son benim bu hareketli ortalamamın içerisindeki indikatörden önceki videolarımızda ve eğitim serimizde bahsetmişimdir. Bakın buradaki hareketli ortalama kendi içerisinde aynı zamanda bir indikatör olarak çalışıyor. Yani beyaza geçtiği zaman bu bir alım sinyali olmuş oluyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi griye geçtiği zaman da bu bir satım sinyali olmuş oluyor ki nereden baksanız en son yirmi üç Mayıs iki bin yirmi ikide geçmişti. Nereden e yine baksanız bir buçuk yıl önce bir satım sinyali meydana gelmişti. Bir buçuk senenin ardından bakın tekrar alım sinyaline dönmesi ekstra iki haftalıkta bizim yüzümüzü güldüren bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Yani buralarda bizim için anlık olarak yirmi beş bin sekiz yüzlerin altına inmediğimiz müddetçe herhangi bir sıkıntının olmadığını size çok rahat bir şekilde ifade edebilirim. Haftalık görüntüde şimdilik gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Sadece haftalıktaki can sıkıcı durum Son mumun biraz büyük olması. Yani çok sert bir hareket geldi zaten, özellikle dünle bugün inanılmaz bir yükseliş yaptı Bitcoin. O yüzden göstergelerde tabi ister istemez mumların şekli itibariyle biraz sıkıntılı durumlar var ve mesela buralarda her ne kadar uyumsuzluk olmasa da böyle yükseliş gereği aşırı satılmış alana gelmesini beklediğimiz hareketlerde henüz aşırı satılmış alana gelmemiş olması da ayrıca dikkat edilmesi gereken bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Ama bunun haricinde zaten yüzde yüz içerideyiz. Bütün paramızla girdik. Bizi Twitter'dan takip ederseniz orada hem geçmişteki yapmış olduğumuz alım fiyatlarını hem de mevcut en son yapmış olduğumuz alım fiyatlarını ve vadeli işlem pozisyonlarımızı görebilirsiniz. Bununla birlikte iki günlük görüntü henüz daha para akışı yeşile geçmedi aşırı satılmış alana gelmesine rağmen bu biraz garip. Günlük bazda da zaten aşırı alınmış bölgede E, aşırı satılmış dedik az önce değil mi? Yanlış oldu. Aşırı alınmış bölgeye gelmesine rağmen para akışı iki günlükte henüz daha yeşile geçmemiş. Günlükte de aşırı alınmış bölgede fiyat takılmaya devam ediyor ve burada e, para akışının da yeşilde olduğunu ifade edelim. E tabii ki sert bir yükseliş geldi. Yani e, böyle bir yükselişte şu anda uygun bir lokasyon bulup tekrar girmek lazım. Eğer sattıysanız veya henüz daha siz girenlerden değilseniz, dışarıda bekliyorsanız uygun bir lokasyonu bulmak lazım. Çünkü hareketli ortalamadan fiyat çok uzaklaştı. Yani yirmi dokuz bin dolarda kaldı bu seviye. Yani ister istemez buralarda bir miktar yatay hareket veya aşağı yönlü ufak bir geri çekilme gözlemlenmesi oldukça doğal bir durum. Ancak mevcut görüntüde herhangi bir uyumsuzluk olmadığını günlük tablolar üzerinde ifade etmem gerekiyor. Bunun yanı sıra şöyle bir teknik seviyelere göz atacak olursak Fibonacci alanlarında ne var ne yok diye şöyle bir bakmak istiyorum da burayı yardı geçti. Yani en sonki görüntü bakın. Hatta burada bir dört saat diye geçelim şu son durumu şöyle bir kontrol etmek adına. Bakın tam dört saatlikte Fibonacci alanına takıldık. otuz dört bin altı yüz elli bölgesi. Yani bunun üzerinde bir dört saatlik kapatma yapmamız durumu da tabii ki potansiyel hedef direkt olarak bize otuz altı bin doları gösterecek. Ama mevcut seviye çok aşırı yükselmiş bir görüntü olduğu için karşımızda güzel bir short giriş bölgesi olacaktır değerli arkadaşlar. Tabii birazdan e, hani momentuma da bakarız. Burada burayla birleştirerek daha da iyi bir yorum yaparız ama mevcut da fiyat direnç seviyesinde otuz dört bin altı yüz elli seviyesinin üzerinde yaşanacak bir dört saatlik kapanışla stop olmak kaydıyla ki fiyat tam şu an otuz dört bin altı yüz elli e, civarlarındayken aslında bir short pozisyonu burada almak oldukça mantıklı geliyor. Bunun T P bölgesi de otuz üç bin altı yüz seksen ve otuz iki bin sekiz yüz olacak. Ha baktınız ki otuz dört bin altı yüz ellinin üzerinde özellikle önümüzdeki dört saatlik mumu yani yedi on bir mumunu fiyat kapattı.
Burada short pozisyonu kapatıp long pozisyona dönüp T P hedefini bakın otuz altı bin dolara, hatta akabinde direkt olarak otuz yedi bin iki yüz yirmilere koymanız gerekiyor. Mevcuttaki dört saatlik görünümdeki teknik seviyeleri bu şekilde değerlendirebiliriz. Bununla beraber dört saatlikteki momentum görünümü de günlükten çok farklı değil. Aşırı alınmış alanın artık zirvesinde, yani göstergenin gelebileceği neredeyse son bölgede bir satım sinyali gelmiş bir önceki dört saatlikte. Bakın bu şu demek değil. Bu geldi artık kesinlikle düşeceğiz. Bu demek değil ama artık long pozisyon oluşturmanın riskli olmaya başlayacağı veya alım yapmanın, keza short pozisyon oluşturmanın da artık gitgide güvenli hale gelebileceğini gösterir momentumun bu kadar yükselmesi. O yüzden çok çok dikkatli olmak lazım. Fiyat buradan direkt devam da edebilir. Az önce söylediğim otuz altı bin ve otuz yedi bin iki yüzlere kadar. Sizin için önemli olan şey fiyatın ilgili seviye üzerinde kapatıp kapatmayışı olacaktır. Ama artık buralardan ufak bir fiyatın yatay hareket etmesini beklemek veya biraz geri gelmesini beklemek yani çok e, aslında olumsuz bir durum değil, olumlu da olur. Mesela otuz bir bin beş yüz değil mi? Fiyat şu anda bu bölgeden dört saatlik görünümde otuz bir bin beş yüze kadar düşse dahi fiyat buralardan destek bulup yukarı yönlü hareketine devam edebilir. Mesela otuz bir bin beş yüze bir Fibonacci görünümlerinden bakalım. Hani nereye tekabül ediyor diye. Evet. Yani oldukça güzel bir bölge. Yani otuz bir bin beş yüze otuz iki bine fiyat yaklaştığında mesela buralarda alım yapılmamışsa alım yapılmalı. E, long pozisyona girilmek isteniyorsa long pozisyona girilmeli artık bu bölgelerde. Çünkü fiyat buradan sekerek eğer tekrar yukarı yönlü bir hareketi devam ettirecek olursa, yani biraz daha genel perspektiflerden bakmak gerekirse mesela görüntüye artık buradan değil de mesela değil mi? Daha geniş bir açıdan şöyle bir değerlendirelim bunu. Mesela nereye gidebilir buradan sonraki hareketinde? Mesela değil mi? Burada otuz altı bin doların geçilmesiyle beraber artık kırk iki bin gibi bir tablo bizi karşılayacak. kırk iki bin dolar, hatta belki buradan bir kırk sekiz bin beş yüz ile elli yedi bin beş yüz aralığı bile bir potansiyel hedef olabilir otuz altı bin geçildikten sonra özellikle. Çünkü bakın Fibonacci tablosunda arkadaşlar şurası alım bölgesidir. Bakın. Şurası alım bölgesidir. Fiyat buraya geldiği zaman Fibonacci retracement'ta, Fibonacci görüntülerinde almanız lazım. Buraya geldiğinde de eğer satmanız gerekiyorsa bakın şu bölgeye. Burası da neresiydi? elli yedi bin beş yüz ile kırk sekiz bin beş yüz alanı. Yani burada özellikle önümüzdeki günlerde otuz altı binin üzerinde günlük kapanış görülmesi artık alım bölgesinden çıkan bir fiyatı göstereceği için potansiyel hedefi kırk sekiz bin beş yüz ile elli yedi bin beş yüz olacaktır. Şimdi bana diyeceksiniz yirmi bin dolar hani yirmi bin dolara gelecekti. Değerli arkadaşlar doğru, burada yanılmış da olabilirim. Tabii daha henüz belli değil. Önümüzdeki günlerde otuz altı bin doları geçerse Bitcoin ben yanılmış olurum. Çünkü artık o dakikadan sonra belki bir yirmi bin dolar bile artık çok zor uçuk bir e, düşünce haline gelebilir. Ama önemli olan şey burada benim yanılmış olmam değil, bizim en nihayetinde para kazanmamış olmamız, para kazanmış olmamız. E, bunu da zaten Twitter'da yapmış olduğumuz alımlardan görebilirsiniz. En son fiyat yirmi yedi bin doları e, yukarı yönlü geçtiğinde yirmi yedi bin üç yüz, yirmi yedi bin altı yüz, yirmi sekiz bin buralardan alım yaparak ilerlemiştik ve mevcutta şu anda ortalama olarak değerlendirdiğimiz zaman aslında vadeli tarafta yüzde elliye yakın, spot tarafta yüzde kırk civarı, özür diliyorum yüzde yirmi civarı bir karımız olduğunu çok net bir şekilde sizlere ifade etmek istiyorum. Bu da hepinize hayırlı uğurlu olsun. Bizim fikirlerimizle değil de stratejimizle hareket eden, bizimle beraber alıp satan arkadaşlarımızın hepsine hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde harcayın diyerek şöyle bir, bir saatlik görüntüye de bakalım. Ardından hemen e, kaldığımız yerden direkt devam edelim. Zaten saatlik tabloda aslında çok da fazla analiz edilecek bir şey kalmamış ama saatlik tabloda da direnç alanına gelmiş. Yani otuz dört bin yedi yüz ve otuz beş bin iki yüz bölgesi burada da bir direnç alanı rolünü oynuyor. Zaten son yapmış olduğumuz videoda biz hem dört saatlikteki spot işlemlerden hem de saatlik spot işlemlerde de para kazandık. Yani e, bunun da tekrarını olmazsa şöyle buraya bir yere bırakırım. Yani şu anda bir short pozisyon oluşturulur mu? Bence oluşturulmaz. Long pozisyon oluşturulur mu? Bunun için de şöyle bir şey görmeniz lazım. Ya biraz fiyatın işte yirmi dokuz bin altı yüzlere gelmesini beklemeniz lazım eğer hiç işleminiz yoksa, veya yukarı yönlü otuz bin üç yüz seviyesinin üstünde bir dört saatlik kapanış bekleyeceksiniz ki bir long pozisyon alabilirsiniz. Yani saatlik görüntüde de fiyat şu an bakın görmüş olduğunuz gibi destek alanına yakın bir bölgede ama hareketli ortalamanın altına iniyor. Şu anda hemen buradan long pozisyona girebilirsiniz. Yani bunu da ifade etmek istedim. Mevcut durumda otuz beş bin iki yüz doların üstündeki saatlik kapanışla stop olmak koşuluyla bu bir saatlik görüntüde de bir short pozisyon oluşturulabilir. Buradaki T P bölgesi de otuz üç bin dört yüz elli, otuz iki bin sekiz yüz, otuz iki bin üç yüz, otuz iki bin ve otuz bir bin beş yüz olacaktır. Saatlik tablodaki görünümde bu şekilde ama otuz beş bin iki yüzün hatta otuz beş bin yüz doksan doların üstündeki saatlik kapanışla bu short işlemi kapatmanız lazım. Çünkü bu sefer bura geçildikten sonra bakın saatlik tabloda da otuz altı bin dolar çok önemli bir seviye. Akabinde otuz altı bin sekiz yüz dolar ve devamı için bir sonraki oluşturacağımız Fibonacci, e, retracement'ta seviyeleri göreceğiz. Son iki seviyeye doğru hareketini sürdürecek Bitcoin otuz beş bin yüz doksanın geçilmesi durumunda ve momentum bazında da saatlik tabloya şöyle bir baktığımız zaman evet artık çok aşırı satın alınmış bölgede momentum düştü ama fiyat yükselmeye devam ediyor. Burası da aslında çok ilginç bir durum.
Bir miktar daha yükselişi sürdürebilir gibi gözüküyor. Yani burada önemli olan şey otuz üç bin dört yüzün altında saatlik kapatmasın. Ne olursa olsun fiyat buraya kadar düşse de bir tehlike yok. Saatlik bazda çok kısa vadeli baktığımızda. O yüzden e, görünüm de fena değil aslında. Bir miktar daha devam edebilir burada. Yani şöyle baktığınız zaman belki bir otuz altı bin dolarlara ulaşıp oradan düşebilir. Yani saatlik tabloda mesela baktığınız zaman fiyat direnç alanında short işlem yapılabilir gibi gözüküyor ama e, diğer taraftan momentum bazında fiyat hala çok güçlü gözüküyor. O yüzden dikkatli olmakta yarar var ama yine de ben burada bir long pozisyon oluşturmayı da çok riskli görüyorum. Bana göre short pozisyon oluşturmak en azından nerede kapatacağınızı bildiğiniz için, görüntüler direnç alanında çünkü, daha mantıklı gibi geliyor ama short pozisyonunda çok yüksek risk içerdiğini burada ifade edelim. Zaten biz konuşurken bir taraftan fiyat da yükselmiş. Videoyu başlattığımda değil mi? altı yüz kırk civarındaydı. sekiz yüz elli civarına neredeyse geldi. otuz dört bin sekiz yüz elliye kadar fiyat geldi. iki yüz dolar. Ben <laughs> videoya girdiğimden bu yana yükselmiş fiyat. E tabii ki çok da dikkatli olmak lazım böyle yükselişlere karşı. FOMO'ya kapılmayın arkadaşlar. Bizim gibi stratejik hamleler yaparsanız aslında FOMO'ya da kapılmıyorsunuz. O da farklı bir güzelliği bu işin ama yine de çok çok dikkatli olmaya özen göstermek gerekiyor böyle süreçlerde. Yani bu arada e, buradaki tabii ki görüntüyle alakalı hala endişelerimiz var. Bakın tam artık e, kırılan yükselen trendin retest noktasına geldi. Yani otuz iki K kırılmadığı müddetçe risk var demiştik. E şimdi otuz altı diyoruz. Belki biz de çelişiyor gibi gö- gözüküyoruz sizin nezdinizde. Haklı da olabilirsiniz ama yani, e, burada bazı şeyleri söylemek de bu tarz gelen büyük yükselişlerden sonra kolay olmuyor. Ama ben bir otuz altı bin, yani risk demiyorum ama otuz altı bin doların da kırıldığını görmeyi çok isterim. En azından bir elli bin dolar hasretini tekrar geride bırakmamız açısından. Çünkü bir taraftan böyle spider lines'larda da fiyatın direnç alanlarında açıkçası oluşu bizi dikkatli olmaya biraz sevk ediyor diyebiliriz. Bunun yanı sıra Amerika piyasalarına geçmeden önce e, biliyorsunuz ben QuantFury kullanıyorum. Nereden baksanız iki yıl olacak. iki buçuk ay sonra iki yıldır tam kullanıyor olacağım. Zaman o kadar hızlı geçiyor ki gerçekten inanılmaz. Yani iki yıl olmuş ben QuantFury kullanalı. Gerçekten inanılır gibi değil. QuantFury'den çok memnunum. Yaklaşık altı yıllık bir broker firması QuantFury. E, sıfır işlem ücreti ve sıfır komisyonla sadece kripto paraları değil, buradaki bütün endeksleri, hatta yakında BIST endekslerini ve BIST'teki hisse senetlerini de trade edebileceğiz. Burada çok güzel kazançlar elde ettik. Eğer siz de bizlerle kazanmak istiyorsanız tek O ile KriptOğuz davet koduyla QuantFury'ye kayıt olun. E, bizim işlemlerimizi takip edin ve kazanın. Bunun yanı sıra ilk bakiye yüklemenizin ardından üç dolarla iki yüz elli dolar aralığında Rastgele çekip kullanabileceğiniz bir ödül de kazanacaksınız. QuantFury'yi tanıyalım, ardından devam edelim. Son bir buçuk yıldır QuantFury'yi kullanıyorum. QuantFury beş yıllık geçmişi olan bir broker firması. Sebebine gelince birinci sebebi işlem ücreti ve komisyon olmaması. Bunu ilerleyen dakikalarda avantajlarından göstererek bahsedeceğim. İkinci sebebi sadece kripto paraların olmaması. bin beş yüzden fazla hisse senedi var. Yaklaşık yirmi tane endeks ve emtia vadeli işlemi var. kırk dört tane E T F var ve yirmi beş tane de Forex çifti var. Mobil uygulamalar bulunuyor. Hem Apple cihazlar için hem Android cihazlar için. Hemen gelin panelleri göstererek bu avantajlardan bahsedelim. Bir buçuk yıllık süre zarfında işlem ücreti ve komisyonlardan bin yedi yüz elli dört dolar tasarruf ettirmiş QuantFury bana. Bakın burada zaten siz de görebilirsiniz. Siz de zaten kendi panellerinizde işlem yaptığınızda bunu göreceksiniz. Gerçekten çok büyük bir para. Yani bugün Türkiye şartlarına baktığınız zaman elli bin lira gibi para yapıyor. O yüzden QuantFury'nin bu özelliğini çok seviyorum. Panellere şöyle bakacak olursak bakın işlem kısmında paneller oldukça kullanışlı, oldukça basit. Direkt olarak mesela burada girdiğiniz işlemleri görebiliyorsunuz portfolyo kısmından. Direkt olarak buraya mesela hisse yazdığınızda hisse senetleri karşınıza geliyor. Mesela kripto yazdığınızda direkt olarak karşınıza kripto paralar geliyor. Vadeliler yazdığınız zaman karşınıza vadeliler geliyor. Emtia yazdığınız zaman bakın buraya emtialar, emtialar. İşte E T F yazdığınızda E T F'ler, Forex yazdığınızda Forex'ler direkt olarak web sürümünde karşınıza geliyor. TradingView panelleri var. Hem web sürümünde hem de mobil cihazlarda direkt olarak burada TradingView'dan analiz yapar gibi dilediğiniz kadar gösterge koyarak ve ilgili araçları kullanarak analizinizi yapıp buna göre işleme girebilirsiniz. Hadi gelin şimdi bir de para nasıl yatırılır, işlem hesabı nasıl oluşturulur bunlara bakalım. Para yatırma çekme bildiğiniz gibi klasik yöntem. Burada spot cüzdanı seçiyorsunuz. Daha sonra ilgili birimi seçtikten sonra buradaki listeden direkt burada yükleme yap kısmında cüzdan adresini alıp çekmek istediğiniz borsadaki çekim adresi kısmına yapıştırıp paranızı çektikten sonra paranız direkt olarak buraya geliyor. Para geldikten sonra burada transfer yap sekmesi açılacak. Ben de şu anda bütün para işlem hesabında olduğu için burada bakiye yok, gösteremiyorum. Transfer yap kısmından siz de benim gibi paranızı işlem hesabınıza aldıktan sonra bakın burada geleceksiniz, işlem gücü belirleyeceksiniz. Bu işlem gücü minimum bin dolar olarak belirlenebiliyor. O yüzden en az elli dolar göndermeniz lazım. Çünkü maksimum çarpan yirmi. Ha bu elli doları siz yirmi ile çarpıp bin dolarlık buraya işlem gücü aldıktan sonra bu işlem gücü içerisinde mesela beş yüz dolar kullanabilirsiniz. Ne kadar göndermiştiniz? elli. Ne kadar işlem yapıyorsunuz? beş yüzlük otomatikmen on çarpana düşmüş oluyor. Burada bunu tamamen siz kendiniz belirliyorsunuz. Yani kullanımı oldukça basit. Çekerken de tam tersini yapıyorsunuz. Mesela geliyorsunuz burada para işlem hesabındaysa gelip buradan para birimini seçtikten sonra spot cüzdana transfer ediyorsunuz. Burada miktarı belirleyip ondan sonra da gelip burada yine aynı şekilde para bu sefer spot cüzdana düşüyor. Gelip buradan çekim yap kısmından paranızı çekebiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki davet koduyla veya videonun altında görmüş olduğunuz davet kodu tek oyla KriptOğuz davet koduyla kayıt olduğunuz zaman tek sefere mahsus yapacağınız işlem için üç dolarla iki yüz elli dolar aralığında rastgele bir ödül kazanacaksınız. Bunu çekip kullanabilirsiniz.
Bunun yanı sıra sizi ücretsiz işlem yaptığımız Telegram grubuna alacağız. Bunun için de yine aynı şekilde açıklama kısmındaki linkten ilk etapta ana grubumuza gelin. Orada bize bildirdikten sonra diğer gruba geçişinizi sağlayacağız. Şimdi hadi gelin yayınımıza veya videomuza devam edelim. İyi seyirler. Şimdi aslında genel itibariyle baktığımız zaman buralarda düşüş devam etti. Yani S and P beş yüz dört yüz yirmi seviyelerindeki direnç destek alanı burası. Çok özür diliyorum. Bitcoin'den ağzımız alıştı direnç alanı demeye. O yüzden burası destek alanı. Yani burada özellikle dört yüz on sekiz ve akabinde dört yüz on üç bölgeleri çok kritik olacak. Yani buraların kaybında çok ciddi sıkıntılı günler bekliyor S and P beş yüz'ü. Ben neredeyse üç yüz doksan sekiz seviyelerine kadar, yani üç bin dokuz yüz seksenlere kadar düşebileceğini düşünüyorum. S and P beş yüz dört yüz otuzu yukarı yönlü geçmediği müddetçe olumlu bir şey olabileceğini zannetmiyorum. Bunun yanı sıra diğer taraftan Nasdaq Endeks'te tam destek alanında, burada dileyen arkadaşlarımız şöyle bir şey yapabilirler. Mesela burada özellikle gelip on dört bin dört yüzün altındaki günlük kapanışlarla tekrar short pozisyona dönecek şekilde burada bir long pozisyon oluşturabilirler. Çünkü buradan seken Nasdaq Endeksinin yukarı yönlü bir on beş bini denemesi beklenebilir. Zaten burayı kırdıktan sonra çok farklı fiyat seviyelerinden konuşuruz. Yani on beş bin yedi yüz, on altı bin falan değil. O yüzden böyle bir işlem yapabilirsiniz. Neden bunun altında çıkın, yoksa on dört bin iki yüze, on üç bin sekiz yüze, hatta belki on üç bin beş yüze kadar düşer bu. Haberiniz olsun. Böyle bir durumun yaşanmaması için çok çok dikkatli olun. Diğer taraftan Dow Jones Endeksi de aynı S and P beş yüzde benzer bir görüntüye sahipti zaten. Önceki videolarımızdan hatırlarsınız. Yani burada Dow Jones tarafında otuz iki bin yedi yüz elli ve hatta aslında direkt olarak otuz iki bin yedi yüz elli. Yani bunun altında bir günlük kapanış olursa ben otuz bir bin sekiz yüzlere kadar, hatta belki otuz bir bin iki yüzlere kadar bile düşebileceğini düşünürüm. Yani çok çok dikkatli olmak lazım. Buralardan bir long pozisyona girilir mi? Riskli buluyorum. Girilmez demiyorum, riskli buluyorum. Yani Dow Jones önce otuz üç bin yedi yüz, akabinde genel itibariyle yani bana göre şu otuz üç bin sekiz yüzlerin üzerine çıkmadıkça, yani buradaki düşen trendi kırmadıkça ben çok fazla bir yükseliş yaşanabileceğini zannetmiyorum. Bunun yanı sıra Russell iki bin destek alanını kırmış, düşüşüne devam ediyor. Bir sonraki hedefimize de geldi. Hatırlayacağınız üzere burada bin altı yüz altmışların bizim için hedef olduğundan bahsetmiştik. Değerlendiren herkese hayırlı uğurlu olsun. Yani nereden baksanız ortalama olarak altı Eylül'den beri bir buçuk aydır açık olan bir short pozisyonu bu. Ve Russell iki bin gibi bir endekste yüzde on bir çok iyi bir oran. beş kaldıraç koysanız yüzde elli beş para kazandınız. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Sadece bunu kazanmak için benim videolarımı izlediniz. Başka da hiçbir şey yapmadınız. Hepinizi canı yürekten tebrik ediyorum. Bu arada sadece bu endekste değil, yani hepsinde var hesaplasak. Çok güzel kazançlar döndü. Evet, o yüzden canı yürekten kutlarım. Bununla beraber Russell iki binde bin altı yüz altmışların altında yaşanabilecek, hatta şöyle bakalım.
bin altı yüz elli ve bin altı yüz kırk beş. Yani şu bin altı yüz kırk beşin altında kapattığı anda bin beş yüz kırka kadar, yani yüz puan daha düşmesini bekleyebiliriz. Bunun yanı sıra böyle bir e, aslında dolar endeksine bakalım, sonra altın Türk lirasına bakalım. Ya dolar endeksi dün çok güzel gözükmüş. Short sinyaliyle satım sinyali vermiş ama çok önemli bir destekte. Yani burada dolar endeksinin yüz beş nokta altının altında kapatması lazım. Şu anda tam bu destek alanında. Bunun altına da inersek valla potansiyel olarak yüz dört buçukla yüz dörde kadar düşeceğiz zaten. Yani başka gideceğimiz bir yer yok. Hani şu yüz dördün altı çok ciddi anlamda Bitcoin'de elli bin doları getirebilir arkadaşlar. Böyle bir yükselişi yaşamamıza sebep olabilir. BIST endeksi yani mevcut koşulları itibariyle sekiz bin bölgesini aşmak zorunda ama benim şahsi fikrim sekiz bine çarpıp düşmeye devam edeceği yönde. Umarım sekiz bini geçebiliriz. sekiz bini geçemezsek BIST endeksindeki görünüm <clears throat> sıkıntılı gözüküyor. Bununla beraber Türk lirası gram altın bazında bin sekiz yüzü geçemiyoruz. Yani bin, burada biraz yatayarak biraz inebiliriz. Yani bin yedi yüz ellilere belki bin yedi yüz yirmilere kadar inebiliriz. Problem yok ama onu söyleyeyim. E yeter ki bin yedi yüzün altına inmesin. Yükselişin devam etmesi için bin yedi yüz doksan beş liranın geçilmesi şart. Ancak o şekilde bin sekiz yüz otuz ve bin sekiz yüz altmış liraları kendimize hedef olarak koyabiliriz. Gram altın Türk lirası bazında. Petrol bazında da bugün destek alanında, tam olarak destek alanında, bakın Fibonacci destek alanında, e, Brent petrol seksen dokuz dolar civarında. Yani burada tabii ki bunun altına insek de belki şu seksen beşlere kadar gelebiliriz. Ama önemli olan burada seksen beşin altına inmesi. Yoksa mevcut görünüm itibariyle çok fazla bir şey ifade etmez burada yaşanan düşüş, düşüş. O yüzden de çok çok dikkatli ve temkinli olmaya çağırıyorum sizi. Yani genel olarak piyasayla alakalı aslında şunu düşünüyorum. Yani şimdi bir faiz artırımı gelecek. Bu belli. Yani enflasyon yükseldi biliyorsunuz. E, F E D de burada bir yirmi beş baz puanda olsa bir faiz artırımını bu ayın sonunda yapacak. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Yani bundan önce Bitcoin'i böyle bir yüksel, yani yükseliş yaşanması Bitcoin'de bu iki şeye bağlı. Tabii ki bir spot E T F hani, e, dedikodularına bağlı. Yani böyle bir durumun e, onayı gelebilir spot E T F tarafında Bitcoin. Böyle bir dedikodu döndüğü için güçlü kaynaklardan, yani dedikodu derken hani söylenti noktasında olduğu için böyle söylüyorum. Yoksa kaynaklar güçlü. Yani bu konuda bir onay gelebileceğine dair. Bu şimdi fiyatları yükseltti. E tabii ki biraz bu faiz artırımı muhabbeti de fiyatları bir tık geri çekecek. Yani en kötü senaryoda Bitcoin yine yirmi dört yirmi beş binlerde gezecek. Yani otuz altı bin özellikle geçersek yanıldım arkadaşlar. Yani yirmi bin dolara bu fiyat kolay kolay düşmez. E bunu da tabii ki bilmek ve kabul etmek gerekiyor. Bunun yanı sıra Gelelim altcoin'ler bazında ne olup ne bitiyor. Zaten arkadaşlar altcoin'lerde e, yani özellikle Bitcoin dominansında hedefin elli beş nokta yedi yani elli beş, yüzde elli beşler olduğundan bahsetmiştik ve bakın yüzde elli iki bu bir çanak yapısı. Yani çok net bir çanak. Yani fiyat bu çanağı kırıyor. Şöyle göstereyim size. Bu çanağı kırdı dominans. Bakın bir sonraki çanak hedefi zaten elli beş. Bakın fiyat bu çanağı kırdıktan sonra yaptığı harekete bakın. Retest zımp. Direkt olarak yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. elli beşe kadar devam edecek olan bir Bitcoin dominansı bekliyorum ve tabii ki ister istemez bu da Others dominansın daha da fazla düşmesine sebep olacak. Görüntü zaten kötü gözüküyordu. Şimdi altcoin almak hususunda arkadaşlar, yani e, açıkçası şöyle düşünüyorum, yani lafı fazla uzatmadan yüzde elli beşlere gelmesini beklemenizi öneririm. Bitcoin dominansının ilk önereceğim şey bu. İkinci önereceğim şey de eğer haftalık bazda bu hafta onaylanırsa şu Total ikideki görüntü mesela, değil mi? Total ikideki şu görüntü veya Total üçte muhtemelen burada da kırılım geliyordur değil mi baktığınızda? Yani buradaki kırılımlar mesela bir hafta daha bekleyebilirsiniz Total üç için. Şu üç yüz altmış milyarın da üzerinde kapatacak mı kapat, kapatamayacak mı görmek açısından. Buna bağlı olarak ufak tefek alımlar yapabilirsiniz. Mesela Ethereum alabilirsiniz. Neden diyorum? Çünkü Ethereum'da çok önemli bir desteğe geldi. Baktığınızda bakın. Yani burada çok önemli bir destek alanı burası. beş bin üç yüze beş bin iki yüz hatta beş bin Satoshi'ye kadar ki buraya düşeceğini aylar öncesinden konuşuyoruz sizlerle. Yani aslında buralarda ufak bir Ethereum değer, değerlendirmesi alımı yapabilirsiniz. Neden Ethereum dedim? Çünkü özellikle dün gece bir kırılım geldi. Önemli bir kırılım bin yedi yüz yirmiyi dün gece Ethereum geçti. Ve bununla birlikte artık bir sonraki direnç alanı bin sekiz yüz elliye dayandı. Yani burada aslında şöyle bir yol da izleyebilirsiniz. Yani genel olarak Ethereum'un bin sekiz yüz elli veya iki bin yirmi dolarları geçmesini de bekleyebilirsiniz. E zaten siz şimdiye kadar Bitcoin'de daha fazla kazandınız Ethereum'dan. Yani şimdi değerli arkadaşlar baktığınızda şurada birkaç gündür Ethereum'da gelen yükseliş sadece yüzde yirmi. Bakın sadece yüzde yirmi ile kalıyor. E sadece arkadaşlar Bitcoin'de şu son birkaç gündür gelen yükseliş yüzde otuz ikiyi buldu. Yani siz çok daha fazla kazandınız altcoin'lerden. Yani dolayısıyla anlatmak istediğim şu, artık Ethereum tercih edebilirsiniz. Bitcoin'de kazanacağınızı kazandınız. Buradan sonra ufak ufak, yani işte bu beş bin iki yüz Satoshi'nin altındaki kapanışla Bitcoin'e tekrar geçmek koşuluyla veya beş bin Satoshi'nin altındaki günlük kapanışla Ethereum Bitcoin'i tekrar Ethereum'u Bitcoin'e çevirmek koşuluyla burada ufak ufak girebilirsiniz. Ethereum al-, almaya başlayabilirsiniz. Onun Ethereum için burada Ethereum'da durumu zaten Bitcoin'e bir şey olmazsa buna hiçbir şey olmaz. Hele ki burada bir de bin sekiz yüz elliyi geçersek iki bin dolara doğru Ethereum yolculuğuna devam edecektir diyerek bu videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalanmışsınızdır. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basarak ve kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz ve devamını izlemek için de muhakkak kanalımıza abone olun değerli arkadaşlar. Fikirlerinizi, görüşlerinizi, eleştirilerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Mutlu akşamlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.